İçişleri Bakanlığı'nın market tedbirleri genelgesiyle birlikte marketlerde gıda ve temizlik ürünleri gibi zorunlu temel ihtiyaçların dışındaki ürünlerin satışı yasaklandı. Ancak bazı marketlerde kadınların zorunlu ihtiyacı olan hijyenik pedler, hatta tuvalet kağıtlarının bile satışı durduruldu. Belirsizliklerle dolu bir genelge yine karışıklığa neden oldu. Bakanlık daha sonradan marketlere satış izni verdi.
Markete gidince gördüm onu da, bazı standlar kapatılmış da bence yanlış bir şey. Hangi çağdayız böyle bir şeyin olması?
Tam kapanmanın sekizinci gününde zorunlu temel ihtiyaçlar dışındaki tüm ürünlerin satışı yasaklandı. İçişleri Bakanlığı'nın market tedbirleri genelgesiyle belirlendi yasaklı ürünlerin kapsamı, ancak yine belirsizliklerle doluydu. Bu yüzden bazı marketlerde hijyenik ped, hatta tuvalet kağıdı gibi ürünlerin de satışı çekilen kırmızı şeritlerle durduruldu.
Onlar yasaklanmamalıydı. İhtiyacımız olan şeyler. Mecbur. Nereden alacağız başka?
Ama açılması lazım. Açılması lazım.
Saçmalık yani, özel gün sonuçta onu kullanması gerekiyor.
O pedleri gazetelere sararak karanlık dünyalar içinde vermeye kalkarsanız e, reglinin kötü bir olay olduğunu, dolayısıyla da bakanlığın yasaklamış olduğunu düşündürürsünüz.
Alışveriş için markete gittiğinde şeritlerle karşılaşan kadınlar şaşkına döndü. Tepkilerini bu fotoğrafları sosyal medyadan paylaşarak gösterdiler.
İçişleri Bakanlığı, Aile Bakanlığı ve Meclis'in Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı çıkıp ne oluyoruz ya, niye böyle bir şey oluyor, kim bu kırmızı çizgileri koyuyor diye ses vermesi gerekir ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Karışıklığın nedeni İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde ürünün satışının yasak kapsamında olup olmadığının net bir şekilde belirtilmemesi. Hal böyle olunca bazı marketler hijyenik petlerin önüne şerit çekti. Ancak karışıklık ortadan kalkınca o şeritler de kaldırıldı.
Devletin düşünemediği sonuçlar nedeniyle karşısına çıktığı sorundur bu. Böyle bir yanlışın olmaması adına ayrıntıları detayda vermeniz gerekiyor. Devletin bu ürünleri ücretsiz yapması gerekirken kadınları bu süreçte ikinci bir mağduriyete teşkil eden kararını konuşuyoruz ya. Hakikaten utanıyorum artık.
Hijyenik pedler kadınlar için zorunlu bir ihtiyaç olmasına rağmen vergi oranı yüzde on sekiz. Hem vergi oranı hem de fiyatları çok yüksek. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Canan Güllü bu ürünlerin ücretsiz olarak satıldığı ülkeleri örnek göstererek vergi oranının da sıfırlanmasını talep etti.